Hüzün dolu gözlerimin önünden geçerken tarih, şahit oldum. Olduğum ve olmam gereken yer arasındaki uçuruma. Dehşete kapıldım. Hiçliğe bakıyor gibiydim. Bir adım geriye attım. Nietzsche gibi. Terk ettim herkesi ve her şeyi. Mağarama sığındım. Muhammed gibi. Sohbet etmeye başladım. Ölülerle, yaşayanlarla, Tanrısal olanla ve kendimle. Anlamaya çalıştım başıma gelenleri, nereden geldiğimi ve nereye gittiğimi.